E, Göztepe'nin maçlarına bilet aldık. Ve bu, bilet, bu biletleri İzmir'deki bütün ilkokullar dahil olmak üzere okullara dağıttık. İşte Turgutlu maçında hiç unutmuyorum, yirmi bin bilet vermişlerdi bize, yardım etmişlerdi. Turgutlu Spor düşme maçında yirmi bin tane bilet dağıttık yani çocuklara, okullara, bu ne diyelim şeye kadar işte Urla, Çeşme'ye, bu taraftan Kemalpaşa'ya kadar, Torbalı'ya kadar İzmir'in her yerine dağılıyorduk. Böyle bir iş yapınca herkes yardımcı oluyor tabii. Bütün Göztepe taraftarları da yardımcı oluyor. Güzel şeyler bastırdık matbaadan. yediden yetmiş yediye haydi Göztepe. Kurtulmak yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz diye. Çok güzel bir sloganımız vardı o zaman. Göztepe'miz bir tane, başka Göztepe yok. Haydi İzmir sahip çık gibi flamalar yaptırdık. O Turgutlu maçını Atatürk Stadı'nı doldurduk. Ee, orada kurtuluş mücadelesi verdik ve kurtulduk, ligde kaldık yani. O günden sonra büyük bir taraftar patlaması oldu.